Evet, sekiz Mart iki bin yirmi iki Hacı Mahir Özsoy cenazesi, cenaze namazı kılınacak birazdan.
Gel gel. Millet önce gelir. Eller çekeyim.
Evet İsmet Bey, tekrar başın sağ olsun. Allah sizlere sabırlar versin. Uzun ömürler versin. İsmet Özsoy'un kardeşi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Ey cemaat-i müslimin, bu merhumu nasıl bilirsiniz? Hüsnü haline şahitlik eder misiniz? Ahiret ait hak ve hukukunuzu helal ve hibe ettiniz mi? Helal ve hibe ettiniz mi? Helal olsun. Helal ve hibe ettiniz mi? Helal olsun. Ben de haklarımı helal ettim. Allah şahitliğimizi kabul eyle, merhume rahmet eyle. Geride kalana sabır ihsan eyle. Günahların affı mağfiret eyle, peygamberimize komşu eyleye. Allah için namaza, peygamberimize salavata, cenaze için duaya, cenaze namazı için uyun hazır olan İmamı Azize, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cenazenin ruhu için El Fatiha.